Cümleten merhaba arkadaşlar. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Evet arkadaşlar, bugünkü bir mevzumuz var. Konumuz bu TOKİ'nin yaptığı e, iş, iş yerleriyle ilgili bazı düşüncelerimizi e, bir emlakçı olarak aktarmak istiyoruz. Aynı zamanda biz de esnaf olduğumuz için e, bizim de iş yerine aslında e, ihtiyacımız var. E, bu konudaki düşüncelerimizi e, sizlerle paylaşmak istiyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi yan taraftaki P C'de e, TOKİ Başkanı Ömer Bulut'un e, konuşmasını dinledim. Hala e, devam ediyor. Efendim, e, işte e, diyor ki işte şehirler, şehrin işte yeni gelişen yerleri, yeni gelişen akslarına işte bunlar yapılacak efendim, işte e, biz diyor e, araştıracağız diyor, etüt edeceğiz diyor, işte e, sanayi nerede olur, nerede gelişir. E, tamam, mantıklı bir şey. E, ve mübarek insanlar. Yani bunları daha önceden yapsanız da e, detaylı bir şekilde insanlara e, işte şu mıntıkada yapacağız, şu istikamette yapacağız, yeri belli belli olsa da efendim söyleyeyim insanlar öyle e, ikicikli kalmasa, e, nereye adım attığını bilse e, daha bir efendim söyleyeyim e, güzel olmaz mı? Şimdi insanlara siz diyorsunuz işte e, yer vereceğiz, iş yeri vereceğiz işte efendim. E, ama nerede, hangi aksta olacağı belli değil. E, adamın şehrin içinde iş yeri, işte atıyorum kaportacı, efendim söyleyeyim veyahut da işte demirci, bilmem e, farklı meslek grupları. Şimdi insanların burada bir sürü e, müşterisi var. Adam yirmi sene burada hizmet vermiş kardeşim. yirmi sene, on beş sene, on sene, beş sene neyse hizmet vermiş. Burada bir müşteri tutmuyor. Bir müşteri potansiyeli var. Şimdi bu arkadaş e, orayı yazıldı. Verdi iki bin liraya yazıldı. Çıktı buna efendim söyleyeyim. E, iki sene içerisinde zaten e, hazırlığı olmayan, e, kenarda köşede efendim söyleyeyim işte e, bir tutunacak dalı olmayan e, hiç şey yapmasın bunu arkadaşlar. E, neden derseniz e, daha sonra onu e, şey yapamayacaksın zaten, finanse edemeyeceğin için senin elinden alacaklar yani onu, anlatabiliyor muyum? Elinden alacaklar yani. E, neden? E, diyecek ki işte yap kardeşim, e, işte, işte iki sene, iki buçuk sene içerisinde bunu diyecek ki işte belli bir seviyeye getir. Getiremezsen senin e, hakkın e, bir başkasına geçecek. Yedekteki bir başkasına verecekler. E, mağdur olacaksın efendim. Bir de senin o verdiğin peşinat da yanacak.
Efendim, o e, yatırdığın işte e, şey parası da yanacak, o e, başvuru parası da yanacak iki bin lira. Dolayısıyla e, bunlara e, meydan vermemek lazım arkadaşlar. E, yani yirmi bin lira, otuz bin lira e, bazıları için büyük para olabilir ama helalından kazanan esnaflar için e, hakikaten e, bir sürü emek veriyor insanlar. Yani kolay değil yani e, onu kazanmak. Biz de içinde dahil olmak üzere. Dolayısıyla e, bu konuları e, keşke e, göz ardı etmeselerdi. Bunları böyle e, anlatsalardı detaylı bir şekilde. E, ondan sonra da insanlar işte e, rahatlıkla, gönül rahatlığıyla e, katılırdı. Ha, çıkmazsa derdi ki şansıma küsüyüm efendim. E, sana bir şey demezdi. Şansına küserdi adam. E, dolayısıyla e, bir kırgınlık bir şey olmazdı hükümetine, devletine karşı, milletinde. Ama bu şekilde e, ben de esnafım, e, ben de düşünüyorum ama e, maalesef e, ne olacağını bilmediğimiz için e, çok şey yapılamıyor. Yani e, önü karanlık, e, alacakaranlık bir durum var. E, bir şeyler söyleniyor, bir, bir takım vaatler ediliyor ama e, detay olmadığı için e, aynı şey arsadaki e, konuttaki gibi efendim, e, bir bildiğim kadarıyla bunun e, faiz olmayacak galiba. Sabit bir rakam mı olacak? Ondan sonra e, bu belki e, esnaf olmayan kişileri ilgilendirmez. Yani zaten vergiyle falan işte e, ilgili e, odalarla işte atıyorum e, berbersin işte efendime söyleyeyim veya işte e, araba tamircisisin işte bilmem farklı meslek gruplarındasın. E, onların hepsinin odaları var, meslek odaları. O odalara kayıtlı olman gerekiyor. Yani kısacası vergi levhan yoksa zaten hiç e, şey yapmıyorlar, kabul etmiyorlar zaten. E, bunları göz önüne alın arkadaşlar. Ondan sonra e, yatırın paranızı. E, çıkarsa ne ala, çıkmazsa zaten yapacak bir şey yok. E, on bin tane mi dedi? Yalan olmasın, on bin tane herhalde iş yeri. E, yirmi sekiz ilde, e, hepsinde değil, Türkiye'nin seksen bir ilinde değil arkadaşlar. yirmi sekiz ilde yapılacak bu. E, ona göre efendim söyleyeyim e, şeyinizi alın. Ha bir de şu var. TOKİ'nin yaptığı e, projeler altyapısını falan yaptığı için e, çabuk gelişiyor. Bir de o avantajı da var arkadaşlar. Yani şimdi e, bir projenin e, veyahut da e, işte bir e, nedir yapılan işin e, artısı da var, eksisi de var. Bunlar efendim söyleyeyim e, eksileri var ama artıları da var. Artıları da dediğim gibi e, TOKİ'nin yaptığı projeler çabuk gelişiyor. O aksar, o bölgeler çabuk gelişiyor arkadaşlar. Eğer dayanma gücünüz varsa şöyle birkaç sene, iki üç sene en azından, e, ondan sonra e, hakikaten tırmanışa geçme olasılığı yüksek. Yani bu da var. E, Ne demiş? Yiğidi öldür, hakkını yeme. E, biz sadece eleştirmek için değil, e, her iki tarafında düşünerekten, çünkü biz de aynı e, toprağın insanıyız, biz de aynı memlekette yaşıyoruz. Bizde de aynı kaygılar, aynı düşünceler, aynı şeyler var. E, malum şehirler, dükkanlar çok pahalandı, çok aşırı e, kiralar yükseldi, gayrimenkul fiyatları tavan yapmış, uçmuş gitmiş, efendime söyleyeyim. Dolayısıyla e, bunları her esnaf bir iş yerim olsun, kiradan kurtulayım, kendi iş yerim olsun diye düşünüyor arkadaşlar. Çok doğal bir şeydir. Efendim, e, bunları göz önüne alaraktan girin. E, gerisi Mevla'ya kalmış. E, şu anda e, aklıma gelenler bunlar arkadaşlar. E, sizin de bizim gözümüzden kaçırdığımız veyahut da e, sizin bildiğiniz e, bu konuyla ilgili düşüncelerinizi e, bizimle paylaşırsanız, yorumlara yazarsanız seviniriz arkadaşlar. E, beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın. E, tekrardan başka videolarda inşallah e, daha farklı konularda e, görüşmek, e, buluşmak dileğiyle. Şimdilik herkese e, hoşça kalın diyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum.
Konut üretim kapasitesi. Şu anda.